19. yüzyılda Rusya Osmanlı Devleti üzerindeki etkinliğini artırmak istemiştir. Bu duruma Rusya'nın 1-2-3 politikalarından hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Rusya 18. yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı Devleti'ndeki Ortodoksları himaye etme hakkı elde etmişti. Bu çerçevede Ortodoksların haklarını genişletme politikası izlemiştir 19. yüzyıl boyunca. Yine bu çerçevede Balkanlarda Panslavizm siyaseti uygulayarak Osmanlı toprağındaki Slav toplulukları da milliyetçilik akımları çerçevesinde kendine bağlama politikası izlemiştir. Ve yine Osmanlı üzerinde etkinliğini artırmaya dair en önemli, en somut adımı da Boğazlara hakim olma gayretidir. Her üç gelişmede Rusya'nın Osmanlı üzerindeki etkinliğini artırmaya yönelik atmış olduğu adımları gösterir. Doğru cevap E seçeneği.